Joshua beat the battle over Jericho, Jericho, Jericho.
Joshua beat the battle over Jericho, and the walls come tumbling down.
Merhaba arkadaşlar. Organize Gençler bu hafta Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde. Bu sene on üçüncüsü düzenlenen Türkiye Üniversite Öğrencileri Bağımsız İktisat Kongresi ile şimdi sizleri buluşturuyoruz. Şimdi yanımızda Artvin Çoruh Üniversitesi'nden gelen Murat Taş arkadaşımız var. Kent politikaları ve çevreci ekonomi hakkında oturumu düzenledi. Oturumun hakkında ne düşünüyorsun? Bize söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Tabii benim sunum konum termik santraller ve çevresel etkileriydi. Günümüzde termik santrallerin ne derece doğru bir şekilde kullanıldığını, ne derece etkili enerji üretiminde, elektrik üretiminde ne derece etkili bir rol oynadığı ve bunun çevresel etkileri, çevreye, doğaya, insanlara verdiği zararlar hakkında sunum yaptım. Sunum güzel geçti, değerlendirmeler falan güzel geçti. Eksik noktalarda nükleer santraller, yenilenebilir enerji kaynaklarında sorularda güzeldi. Yani sunum genel olarak güzeldi.
E, peki sence, sen de zaten oturumda bahsettin birazcık bundan. E, yenilenebilir enerji kaynağı ülkemizde kullanılabilecek bir düzeyde mi? Ya da kullanıyor mu?
Şu an kullanılmıyor diyemeyiz, kullanılıyor ama çok az bir şekilde. Abi bunun yenilenebilir enerjilerin daha kullanılabileceği alanlar mevcut. Bunların arttırılması gerekiyor. Termiklerin biraz daha geri plana atılıp bunların ön plana atılması gerekiyor. Yani kullanılmak isterse kullanılabilir. Bunu söyleyebiliriz, evet.
E, peki termik santrallerin e, havaya ciddi oranda zarar verdiğini de, verdiğinden bahsettiniz. E, ama Sağlık Bakanlığı bu konuda sizce aktif rol oynuyor mu? Oynamalı mı?
Aktif bir rol bence hiç oynamıyor. Oynasaydı şu an bu kadar hava kirliliği, çevre kirliliği, bu kadar erken ölümler, insanların hayattaki bu kadar zararlar olmazdı. Ben, mesela ben Elbistanlıyım. Ya bizim hemen yanımızda en büyük termik santral Türkiye'deki te, Afşin Elbistan termik santrali var. Ve bizim halkımız ya genel olarak kanser. Ya ben ya dedem ya en yakınlardan kansere şey verdik. Kanserden dolayı gitti ve çevre halkında da acayip bir şekilde kanser, kalp damar tıkanıklığı, solunum yetmezliği gibi hastalıklar çok mevcut. Yani başka bir örnek gerekirse de Yırca köyünde sunumda da bahsettiğim gibi Soma'da ya mu, köyün muhtarı şeye, Greenpeace yetkililerine yaptığı açıklamada köydeki çocukların üçte ikisinin astım hastası olduğunu ve köyde adeta bir terk edilmiş köy gibi gündüzleri ve geceleri kimselerin dışarı çıkmadığını ve böylesi bir köy olduğunu, harabe bir köy olduğunu bahsediyor. Ya Sağlık Bakanlığı burada aktif rol oynamıyor. Oynasaydı bunlar olmazdı. Yani zaten şu an planlanan seksen termik santralde yapılırsa, ya az önce söylediğim gibi de kanser, bu Türkiye'nin kanser haritası olacaktır.
Elbistan'daki termik santralin yıllardan beri denetiminin düzgün bir şekilde olmadığı, bunlar yani resmen ispatlanmıştır. Hava kirliliğinin çok yüksek olduğu kanıtlanmıştır ama hala bir de denetim, yani Sağlık Bakanlığı açısından bir şey, bir yaptırım yaptığı görülmemiştir.
Peki, e, Peki denetimlerin bu kadar az olduğunu düşündüğümüz bir e, alandan bahsediyoruz. Termik santraller denetlenmiyor e, ve şu an nükleer santrallerin yapımı söz konusu, yani yapılmak isteniyor. Peki bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani nükleerler de termiklerden yani altta kalır bir yanı yok. Yani onlar da insan eliyle yani bir hata yapıldığı zaman büyük çevresel sorunlara yol açabiliyor. Çernobil gibi. Ya bunlar kanıtlanmış örnekler mevcut. Ya bu tarz enerjiden, enerji üretiminden değil de yenilenebilir enerji sektörüne adım atarsak bence çok daha iyi olacaktır. Bu tarz şeyler yani il, ya er ya da geç insan sağlığına zararlarını ortaya çıkaracaktır yani.
Peki çok teşekkür ederiz röportajınız için. Boğaziçi Üniversitesi'nden Barış arkadaşımız yanımızda. Bize e, bu konferansı birazcık değerlendirmek ister misiniz?
Ee, açıkçası burada bulunmanın en kıymetli yanı e, çok fazla üniversiteden farklı öğrencilerle beraber olmak. Ee, açıkçası kendi üniversitemde böyle Anadolu'dan üniversitelerle ortak yapılan etkinlikleri pek göremiyorum. Ee, o yüzden gelip burada Ankara'nın havasını solumak ve e, çok farklı insanlardan, hatta çok uzak yerlerden, Muş'tan, Artvin'den bile insanların e, buraya gelip sunumlar yapması ve onların ne düşündüklerini, gerçekten e, güncel sorunlara karşı nasıl bir bakış açısına sahip oldukları ve ne tarz çözümler e, getirdiklerini görmek benim açımdan çok faydalı, çok yararlı oldu. E, açıkçası e, sadece kendi üniversitemdeki arkadaşlarla günceli, günceli değerlendirmek bizi bir e, kapalılığa, bir uzaklığa sürüklüyordu. Burada e, açıkçası bundan bir çıkış noktası bulabildiğimi düşünüyorum ve geldiğim için de gayet mutluyum şu an.
Peki teşekkür ederiz. Şimdi yanımızda kongre düzenleyicilerinden bir tanesi olan Eylül Köse ile beraberiz. E, kongre hakkında ne düşünüyorsun Eylül?
Ee, bu sene beklediğimden daha e, iyi geçti açıkçası. Ben kongrede hani düzenleme olarak da ilk kez düzenleme kurulundayım. Ee, geçen sene sadece katılımcı olarak e, bulunmuştum kongrede. E, işleyişten çok az haberim vardı ama gerçekten hani düzenlemesi beklediğimden daha zor, daha meşakkatliymiş. Onu gördüm. Ee, dediğim gibi beklediğimden daha kalabalık, daha istekli bir e, sistem var burada. Arkadaşlar çok istekli hem izleme konusunda hem katılım konusunda, sunumlar açısından. Ben açıkçası bu kadarını daha önce söylediğim gibi beklemiyordum. Ee, dediğim gibi beklediğimden daha iyi bir kongre.
Peki e, yapılan oturumlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz? Oturumlardaki konular hakkında.
Konuları biz daha önceden e, düzenleme kurulu olarak belirlemiştik. Hani e, bu sene bir farklı olarak sanırım bu Orta Doğu'da barışın anahtarı ve iktisat ve etik konuları var. Bence gayet iyi, hani e, sorgulamaya dayalı. Zaten geri kalan konular diğer e, şeyde de vardı, kongrelerde de genelde sabit konular şeklinde geliyorlar. E, oturumlar da fena değil. Sadece birkaç tane teknik sıkıntımız oldu. Hani sunum yapan arkadaşlar konusunda ya da program konusunda. Onun dışında bir sıkıntı yok. Gayet hani sorulan sorular, verilen ilgi konusunda biz çok mutluyuz.
Peki, teşekkür ederiz. Şimdi İstanbul Üniversitesi'nden gelen Ayberk Çiftçi ile beraberiz. Ayberk, on üçüncüsü düzenlenen TİOBİK'i nasıl buldun?
Evet, TÜYOBİK güzel bir organizasyon. Ben ilk defa katılıyorum TÜYOBİK'e. Ee, bence öğrenci etkileşimi açısından, gerek akademik olarak, e, gerek üniversiteler arası iletişim olarak e, yararlı bir organizasyon. Benim çok hoşuma gitti. İlk defa geldim.
Peki iktisadi akım ve modeller hakkında bir e, konferans gerçekleştirdiniz. Konferansınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kendi adıma mı, genel oturum adına mı?
İkisi adına da. <laughs>
<laughs> Tamam, ikisi adına da. Şöyle bir kendi adıma keyifli. Böyle bir, biraz böyle bir duvarları yıktık, bir, bir şeyler oldu. Keyifli oldu bizim için en azından. Ee, oturum da fena değildi aslında. İnsanlar biraz sıkıldılar ama konu benim konum da e, benim için keyifliydi. Giriş güzeldi. Bilmiyorum izlemedin ama <laughs> bunu söylememeli miydim? Bunu söylememeli miydim?
Olsun, bir şey olmaz.
İzlemedin ama keyifliydi. Evet, çok...
Yanlış konferanstaymış.
<laughs>
<laughs> Ee, başka bir şey değerlendirmek falan. <laughs>
Konudan mı devam edeyim o zaman? Ee, tamam o zaman. Ee, başlangıçta benden önce bir arkadaş çıktı ve bayağı güzel kallafi anlattı. Bir de Silikon Vadisi diye bir tabir kaldı aklımda. Başka da hiçbir şey kalmadı. O da neden kaldı? Adından böyle bir şeyler çağrıştırır insana. Sonrasında böyle insanların kaçıştığını, sağa sola gidiştiğini, böyle kafasını tutan insanlar görmeye başladım. Ben öğrenciyim. Benim yerim aslında orası değil. Benim yerim öğrencilerin yanı. Yani aslında o durumda her gün sen ben oluyoruz. Hocalar anlatıyor, biz başımızı tutuyoruz, kendimiz o hale geliyoruz. Onları anladığım için böyle mikrofonu alır almaz merhaba, ne haber dedim. Sonra olaylar çok böyle şey yaptı zaten. Güzel aktı. Sonuçta etkileşim bu. Ve konuya da girdik. Konu da akademik olarak aslında hem yararlı, yani çünkü birinci sınıf en alt düzey iktisat öğrencisinin bile öğrenebileceği, anlayabileceği, rahatlıkla kavrayabileceği, ne neredeymiş, kafasına yerleştirebileceği bir konu. Bunu böyle biraz şekerlemeyle, sonra hocalarda, hocalardan da işte sen işte stand-up yap, bilmem ne yap gibi <laughs> küçük küçük övgülerle hem böyle sıkıcı olmayan, interaktif, bir tarafın böyle kağıttan ya da başka bir şeyden, ki ben de kağıda baktım, kopya çektim <laughs> ama en azından karşılıklı iletişimi iyi olan böyle benim adıma verimli bir <laughs> konferans oldu.
Peki, çok teşekkür ederiz biz. <laughs> Evet.
Şimdi Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden yanımızda Ahmet Yılmaz var. Ahmet, çalışma hayatında e, ne- neoliberal dönüşümler e, konferansında e, konuşmacı olarak katılacaksın. E, neler bahsedeceksin, nelerden bize bahsetmek istersin?
Şimdi e, benim konum e, Türkiye'deki iş kazaları ve emek sömürüsü hakkında olacak. E, Türkiye'deki iş kazalarını, e, haftalık çalışma saatlerini ve emek sömürüsü e, nasıl yapılır, ne olur, ne biter, e, bunlar hakkında bir e, rakamsal veriler çerçevesinde değerlendireceğim bir konuşma olacak. E, biliyorsunuz e, Soma'da çok acı bir e, facia yaşadık. Hemen akabinde Torunlar Holding'in e, yine bir asansör faciası oldu İstanbul Mecidiyeköy'de on on bir işçimiz hayatını kaybetti biliyorsunuz. Daha sonra Karaman Ermenek'teki bir maden faciası vardı yine. E, bu facialar nasıl gerçekleşti? E, yani niye böyle oldu? Niye işçilerimiz hayatlarını kaybetti? Niye önlem alınamadı? E, açıkçası bugünkü konuşmamda bunlara değineceğim. Ee, bir de şöyle bir şey demek istiyorum. Ee, dün akşam haberleri izlerken e, bir ayrıntıya denk geldim. Ee, bugün biliyorsunuz Soma'daki maden faciasının iki yüz doksan yedinci günü. Ve ne yazık ki Soma'daki maden faciasından sonra işten çıkarılan işçilerimiz, emekçi kardeşlerimiz e, kıdem tazminatlarını alamıyorlar. Ve bunun için de iki gündür eylemdeler. Yani e, bunlar hakkında genel itibariyle bunlar hakkında bir e, konuşma olacak. E, <laughs> yani katılırsanız tabii çok sevinirim.
Dinlersek.
E, tüm Türkiye'deki arkadaşların da katılmasını istiyorum. TÜYOBİK biliyorsunuz bu yıl on üçüncü düzenleniyor. Bence bir iktisatçı olarak veya bir sosyal bilimci olarak, siyasal bilimci olarak herkesin katılması gerektiğini düşündüğüm bir kongre. Çünkü çok güncel, benim bugün konum biliyorsunuz iş kazaları, emek sömürüsü. Bunu tartışmak için, bunu konuşmak için iktisatçı olmaya gerek yok. Edebiyatçı olsanız, tarihçi olsanız hiçbir şey fark etmiyor. Yani insani bir konu, çok güncel bir konu. Dolayısıyla ben herkesin katılmasını bekliyorum, istiyorum. Yani şimdilik konu hakkında diyeceklerim bu kadar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Adım Ahmet Hilmi Yılmaz, Abant İzzet Baysal Üniversitesi İktisat üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, Türkiye'deki iş kazaları ve emek sömürüsü hakkında bir e, çalışma hazırladım. E, bu çalışmada bu çalışmada Türkiye'nin A K P iktidarında ölümcül iş kazaları ve haftalık çalışma saatleri bakımından Avrupa'da tüm ülkeleri solladığını, e, dünyada ise emek sömürüsü ve işçi katliamı e, kategorisinde ilkleri oynadığını rakamsal veriler çerçevesinde değerlendireceğiz. Türkiye'de iki bin iki yılından beri ölümlü iş kazalarında en yüksek artış iki bin on dört yılında yaşanmıştır. iki bin on dört yılında ülkemiz iş kazaları sonucunda de, iş kazaları sonucunda derin acılar yaşamış ve ne yazık ki bin sekiz yüz seksen altı işçimiz, işçimizi kaybettik.
Son beş yılda iş kazalarına bağlı olarak hayatını kaybeden işçi sayımız ise altı bin dört yüz yirmi sekizdir. iki bin iki bin on dört yılları arasında hayatını kaybeden işçi sayısı ise on beş binin üzerindedir. Bu rakamlar kabul edilemez, anlaşılamaz bir boyuttadır. Hepimizin malumu ki on üç Mayıs iki bin on dört günü Soma'da meydana gelen faciada üç yüz bir işçimizi kaybettik. altı Eylül'de İstanbul'da on işçimiz asansör kazasında asansör kazası sonucu hayatlarını kaybederken yirmi sekiz Ekim günü Karaman Ermenek'te maden ocağında on sekiz işçimiz mahsur kaldı ve aylar sonra maalesef işçilerimizin cansız bedenlerine ulaşıldı. Daha bu acı kazanın şokunu a-, atlatamadan bu sefer de yirmi kişilik bir araca kırk beş mevsimlik işçinin bindirildiği ve bu aracın kaza yapması sonucu on yedi işçimizin daha hayatını kaybettiğini öğrendik. Soma'da üç yüz bir madencinin hayatını kaybetmesi yüreklere dağlarken Torunlar, Ermenek, Yalvaç, Yığılca faciaları iş güvenliğinin nasıl ihmal edildiğini gözler önüne sermiştir. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin iş kazaları hakkındaki bir iş kazaları hakkında bir rapor hazırlamış ve bu rapor iki bin ikiden bu yana en çok işçi ölümünün iki bin on dört yılında, yani geçen yıl gerçekleştiğini gözler önüne sermiştir. Yine bu rapora göre yaşamını yitiren bin sekiz yüz seksen altı işçiden yirmi dokuzu meslek hastalığı nedeniyle, dört yüz yirmi üçü inşaatta çalışırken, üç yüz seksen altısı madende iş esnasında, üç yüz dokuzu ise tarım iş kolunda emek harcarken hayatlarını kaybetmiştir. Trafik ve servis kazası nedeniyle ölen işçi sayımız dört yüz yirmi bir olurken zehirlenme ve boğulma nedeniyle üç yüz doksan beş, düşme nedeniyle ise iki yüz doksan sekiz işçimiz can vermiştir. Kamu çalışanları, işçi aileleri, doktorlar, mühendisler ve akademisyenlerin bir araya gelerek oluşturduğu İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin raporunda ölen işçilerin elli dördünün ise çocuk olması dikkatlerden kaçmamıştır. Dünyada iş gücü piyasalarında son yüz yılda meydana gelen gelişmelerin son otuz yılda ülkemize yansıdığını görüyoruz. Bu otuz yılda rekabet şartları acımasız bir hale gelirken zengin daha zengin, fakir ise daha fakir bir hale gelmiştir. Milyarder sayısı hızla artarken yoksulluk çok derin bir hal almıştır. Emeğin alım gücü azalmıştır. Orta gelir grubu neredeyse ortadan kalkmıştır. Artık ya zenginsiniz ya da yoksul. Bu duruma gelmemiz son otuz yılda uygulanan politikalar neticesinde olmuştur. Özelleştirmeler hızla artarken iş güvencesi ortadan kalkmıştır. Daha fazla çalışıp daha az kazanılan bir döneme gelinmiştir. Yani kelimenin tam anlamıyla emek sömürüsü had safhaya ulaşmıştır. İş gücünün bu kadar kontrolsüz bir hale gelmesi, devletin denetim sisteminin yetersiz kalması iş kazalarını arttırmıştır. Devletin e, denetim eksikliği, cezaların caydırıcı olmaması, güvencesiz çalışma koşulları, iş ve işçi güvenliğinin iş ve işçi güvenliğinde yeterince önlem alınamaması, yasaların işçiden çok işvereni koruması, taşeronlaşma gibi kay- sebeplerden kaynaklanan işçi ölümlerinde Türkiye, dünyada El Salvador ve Cezayir'in ardından üçüncü, Avrupa'da ise birinci sıradadır.
Ben burada bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Biraz önce devletin ve yasaların işçiden çok işvereni koruduğuna değinmiştik. Ee, bu konuda yirmi iki Şubat e, iki bin on beş günü, yani yaklaşık iki hafta önce e, Torunlar Holding davasındaki tutuklu üç sanık da serbest bırakıldı. Yani ne yazık ki bu davada bu şekilde kapanmış oldu.
Şimdi yanımızda Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden Kardelen var. Kardelen, bize e, kongreyi birazcık değerlendirebilir misin?
Ee, bu benim kongredeki üçüncü senem. Yani son üç senedir katılıyorum. Ee, sadece katılımda bir azalma var. Hani diğer kongrelere göre e, konular aynı ama e, ya bunu öngöre görebiliyorum ki çok fazla hani yeni öğrenciler, yeni birinci sınıflar, ikinci sınıflar e, bu işlere atılıyorlar. Çünkü ben ilk TÖB'ye geldiğimde ikinci sınıftaydım ve hani hep yüksek lisans, işte dördüncü sınıf, üçüncü sınıf öğrencileri vardı. E bu birinci ve ikinci sınıf öğrenciler için çok teşvik edici bir durum değil. E, çekiniyorsun, sunum yapmaya korkuyorsun, tedirgin oluyorsun. E, ben ilk sunumumu e, üçüncü sınıfta yaptım. İkinci sınıfta gidip gözlem yaptım, tecrübe edindim. Kongre ortamını, insanları, anlatılan şeyleri, Ee, yaşanılan tecrübeleri birebir hani gözünle görme şansın oluyor. Ve ondan sonra mesela özellikle şu noktaya dikkat çekmek istiyorum kongrelerde. Arkadaşlar sunum yapmaktan e, çekiniyorlar. Ya, çekinmesinler çünkü gerçekten aslında e, on beş dakika o kadar kolay geçiyor ki senin için. Sadece e, nefesini kontrol etmen de bağlı. Yani karşındaki insanlar da her şeyi çok bilen insanlar değil. Senin bilgine e, ihtiyaç duyan insanlar. E, doğru veya yanlış. Sen e, insanlar arasında bilgini pekiştiriyorsun. Başka insan, ya bilgi alışverişi oluyor. Belki doğru yanlış bildiğin şeyi orada doğrusunu öğreniyorsun. Ben o yüzden e, her sene katılımın daha fazla olmasını beklerim. E, maalesef her sene katılım gittikçe azalıyor. E, bu benim son TÖBİK'im. Artık son sınıfım, mezun olacağım. Umarım e, bundan sonraki TÖBİK'lerde daha fazla katılım, daha fazla sunum olur.
E, peki e, sizin e, konunuz mülteci sorunuyla ilgiliydi. Bize bununla ilgili birazcık bilgi verebilir misiniz?
Tabii, e, Suriye'ye bu zamana kadar hep e, siyasi yaklaşıldı. İşte tartışma programlarında, gerekse diğer oturumlarda. Hani ekonomik çok fazla bahsedilmedi. Ben biraz bunun üzerinde durdum. Ama şuna da e, dikkat çekmek istedim. E, der, şey, oturumda da söylediğim gibi sosyal politika dersi aldığımda e, sınıfta bir arkadaş şundan şikayetçi olduğunu söyledi. E, Suriyeliler makyaj yapıp sokakta geziyor. İnsanın aklında şu soru geliyor. Yani o da insan. Yani o o bomba ses, duyduğu bomba seslerinin travmasını belki o şekilde atlatıyor. Yani siz hiçbir zaman bir erkeğe neden tıraş olup sokakta geziyorsunuz diye yargılayamazsınız. O insanlar e, o felaketin içinden çıkıp geldi diye bütün gün perişan bir şekilde dolanacak halleri yok yani. Onlar da o şekilde deşarj oluyorlar. Yani ben biraz da e, insanlarımızın artık onlara bu şekilde önyargıyla davranmasını e, kınamaya çalıştım. Hani Yapılan haksızlıklara, evet tamam biz e, kapılarımızı açmış olabiliriz ama gerçekten kendi evlerinde yaşamıyorlar onlar. Kendinizi yere koyun, hani bir ülkeden kendi ülkenizden ediliyorsunuz. Hiç tanımadığınız, dilini bilmediğiniz, kültürünü az çok uzak veya yakın bir ülkeye gidiyorsunuz ve orada sizi asimile etmeye çalışıyorlar. Yani biraz da karşı tarafı anlamaya yarar var diye düşünüyorum. Yani bunun üzerinde durmak istedim ekonomik alanda incelemekle birlikte.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi de yanımızda Artvin Çoruh Üniversitesi'nden gelen Tuğçe ve Muhammed arkadaşımız var. Arkadaşlar, kongreyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz bu kongrenin e, on üçüncüsü yapılıyor. Biz ilk, de, ilk kez bu yıl katılıyoruz. E, kongrede müthiş bilgi ortamı var. Müthiş bir arkadaşlık ortamı kurduk. E, katılmaktan dolayı çok çok mutlu olduk. Güzel tartışmaların olduğu, e, eleştirilerin olduğu bir ortam yaşadık. E, seneye bir daha katılmayı düşünüyoruz.
Bu, bu bizim ilk kongremizi. Ee, onun bir heyecanı vardı. Biz kendimiz Artvin Çoruh Üniversitesi'nde bu kongreyi bir defa kendimiz yaptık. Yani kendi Karadeniz Sosyal Bilimler Kongresi olarak yaptık. Ama bu katılma bağımında ilk defa deneyimimiz. Ee, bu zaten on üçüncüsü yapıldı. Tuğçe arkadaşımız da dediği gibi on üçüncüsü yapılıyor. Ee, her şey rayına oturmuş, gayet güzel. Ee, kendi konumuz hakkında da yeni bilgilere ulaştık burada. Tartışmalar oldu. İşte sunum yapmıştık. Orada yeni bilgiler edindik. Ee, bizim açımızdan çok iyi bir şey oldu. Yani epey katkısı oldu ve buradaki ortam e, o da çok güzel. Yeni kişilerle tanışıp onların bilgileriyle kendi bilgilerimizi karşılaştırıp tartışmamız bize çok şey kattı yani kongre. Bundan dolayı mutluyuz.
Çok teşekkürler. Yanımızda Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden Ensar e, var. Ensar, e, kongreyi nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, kongreye dördüncü katılışım. Zannedersem e, ilk iki bin on yılında katıldım. E, ODTÜ'deydi yine aynı şekilde. Büyük hevesle katıldım. Ve gerçekten harikulade bir kongreydi. Yani e, adı, adı, adı zaten kendisini ve kendisini ne kadar e, dehşet verici bir şey olduğunu gösteriyordu. Yani Türkiye Üniversite Öğrencileri Bağımsız İktisat Kongresi. Yani buradaki bağımsız kelimesinden tutun gerçekten e, hepsi bende büyük heyecan yarattı. Katıldığımda o ilk sene sunum yapamamıştım ve çok büyük e, katılım katılımcılar vardı. Gerçekten sayısı çok fazlaydı. E, zamanla sunum yapmaya başladım. E, gelecek sene işte Kocaeli'de olacaktı. Kocaeli'de sunum yapmaya başladım ve e, dördüncü senem hala katılıyorum. E, Ve şunu görüyorum yalnız, birazcık eleştiri mahiyetinde olacak bu. E, kongreye olan ilgi yıldan yıla azaldığını görüyorum. Bunu hissediyorum ben. E, bu artık e, yeni gelen yeni nesil e, üniversite öğrencisinin birazcık daha kayıtsız kalmasından mı kaynaklanıyor yoksa, yoksa başka bir nedeni mi var bilmiyorum. Ancak e, böyle kongrelerin her sene hazırlığının çok iyi planlanması, yapılması gerekiyor. E, gerekirse e, katılımcı olan üniversitelerin sayısının arttırılması gerekiyor. Neticede A K P iktidarı belki bir şeyi doğru yaptıysa da o seksen tane üniversitenin ve seksen üniversitede oluşan e, gençlik hareketinin oluşması. E, bu hareketi gerçekten e, birleştirmek gerek. Yani bu sadece bir iktisat kongresi değil aynı zamanda. Bir, e, birçok siyasal ve sosyal konunun e, konuşulduğu, paylaşıldığı bir ortam da var burada. Dolayısıyla birçok e, katılımcı üniversitelerin arttırılması ve buraya e, daha fazla insanın çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, birazcık eleştiri mahiyetinde oldu ama bunu e, söyleyeyim. Ve e, Ankara gerçekten bir merkez, e, iki senedir burada yapılıyor ve e, katılımcı üniversitelerdeki okuyan öğrencilerin çoğu buraya büyük bir ilgi ve hevesle geliyor. E, ancak benim e, çok mühim bulduğum bu kongredeki tek kaygım sayısının günden güne azalması ve gittikçe erimesi. Ben e, eğer beni kale alacak birisi varsa ona serzenişte bulunayım bu konuda. E, bu kadar kongre hakkında düşüncelerim.
Peki e, şey, e, sizin de konunuz itibariyle büyümeden bahsettiniz. E, ülkede istikrarlı bir büyüme olduğunu düşünüyor musunuz? E, sermaye girişlerinin olduğundan bahsettiniz çokça. E, ülkedeki bir istikrarsızlık durumunda sermaye çıkışları sizce ülkeyi krize götürür mü?
<clears throat> E, şimdi zaten e, Türkiye ekonomisinin konjonktüründe e, Gezi süreciyle başlayan bir çalkalanma vardı. Gezi sürecinden sonra e, hatırlayacağınız üzere ekonomideki kötü kötü gidişatı ve doların artmasını e, Recep Tayyip Erdoğan e, bunun karşısında şunları söyledi. Dedi ki faiz lobisinden dolayı, yani faiz lobisi kavramını ortaya attı. Aslında kendi suçunu bastırmak üzere olmayan bir lobiyi işaret etmişti orada. Ee, nitekim baktığınızda zaten e, o gün olduğu gibi ülke içerisindeki çalkalanmadan, en ufak bir çalkalanmadan ya da demokratik hak talebi arayışından e, kırılan bir ekonomiye sahibiz.
Beat the battle of Jericho, Jericho, Jericho. Joshua beat the battle of Jericho, and the walls come tumbling down.